Rahmi Turan'ın köşe yazısı. Başlık, Trump-Erdoğan, İMAMOĞLU üçgeni. Yalnız Türkiye değil, tüm dünya gergin. ABD Başkanı Trump'ın başlattığı ticaret savaşları dünyayı sarstı, herkesin huzurunu kaçırdı, kuşku, endişe dolu günler başladı. Dost düşman ayırmaksızın, en azı Türkiye'ye olmak üzere, tüm devletlere çılgınca ağır vergiler getiren Trump ABD eski gücüne kavuşacak, yeniden dünyanın efendisi olacak, diyor. Ancak, özellikle Çin'e, Japonya'ya ve Avrupa Birliği'ne karşı açılan bu ticaret savaşında, Amerika'da büyük zararlara uğrayabilir. Trump'ın bunu hiç hesaba katmadığı anlaşılıyor. Kim bilir, Amerika bu ticaret savaşıyla belki de kendi ayağına kurşun sıktı. Bunu zaman gösterecek. Trump derken, ABD'li Senatör Murphy'nin müthiş iddiasından söz etmezsek olmaz. Murphy, Amerikan Senatosu'nun önde gelen, etkili politikacılarından biridir. Bu senatörün yaptığı açıklamaya göre, Ekrem İmamoğlu, ABD Başkanı Trump'ın onayı ile tutuklandı. Senatör Murphy, Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasından önce Erdoğan'ın, Trump'ı aradığını ve onun desteğini aldıktan sonra harekete geçtiğini iddia ediyor. Amerika Başkanı Trump'ın, İmamoğlu ile ne alıp vereceği olabilir ki, diye düşünenler vardır. Mantık olarak bu doğrudur. Ancak, siyasi gözlemciler, Trump, karşısında İmamoğlu yerine Erdoğan'ı görmeyi tercih etmiş olabilir. Çünkü her fırsatta, Erdoğan benim dostumdur. Onunla iyi anlaşıyorum, diye konuşuyor diyorlar. CHP Genel Başkanı Özgür Özel Trump-Erdoğan İmamoğlu üçgeni üzerinde durarak şöyle dedi. Ekrem İmamoğlu tutuklanmadan önce telefon açtılar, okyanus ötesinden icazet aldılar. Buradan Erdoğan'a sesleniyorum, ABD'den icazet alıp almadığını, gözümüzün içine bakarak söyle. Dünya karmaşa içinde, Orta Doğu'da kan dökülüyor, Türkiye karışık. Beyaz Saray'da Başkan Trump'la görüşen İsrail Başbakanı Netanyahu ona, "Sayın Başkan, Suriye'de Türkiye ile savaşmak istemiyoruz. Siz aracı olun," dedi. Trump buna olumlu cevap verdi. Her gün yeni yeni olaylar çıkıyor. Ne olacak bu dünyanın hali? Belalardan uzak durmak gerek, fakat ateş bacayı sarınca, ne kadar uzak durabiliriz ki? Millet iradesinin üstünde hiçbir güç yoktur. Son yapılan operasyonlar ve devam eden tutuklamalar, iktidarın derin bir endişe içinde olduğunu gösteriyor. Ülke ekonomisini daha da zora sokma, yoksulluğu arttırma, itibar kaybetme pahasına tutuklamaları sürdürmesinin başka bir izahı yoktur.
İktidar, koltuğunu korumak uğruna, İmralı mahkumu terörist başı Abdullah Öcalan'la müzakerelere bile razı oldu. Seçimde, sahte videolarla CHP'yi PKK ile işbirliği yapmakla suçlayan AKP'nin şimdi bizzat kendisinin terörsüz Türkiye diye pikya yeşil ışık yakması düşündürücüdür. Terör örgütü temsilcileriyle iktidar görüşürse suç olmuyor, barış deniliyor. CHP, yerel seçimlerde yasal bir parti olan DEM'le istişare yaparsa terörist oluyor. Bugün büyük kitleler ayağa kalmış durumda, bunlar, tutuklanan İmamoğlu ile birlikte aslında, demokrasiyi, hak ve hukuku savunuyor. Milletin iradesinin üzerinde bir güç yoktur. Tebessüm. Paralel düşünce. Boğaz içinde bir bankta oturup, denizi seyreden genç kız, yanında oturan delikanlıya söylesene, şu anda ne düşünüyorsun? Diye sorar. Delikanlı, genç kızın gözlerinin içine bakarak, romantik bir ifadeyle. Senin düşündüğünü düşünüyorum deyince kız bağırır. Terbiyesiz. Günün sözü. Bu devirde rahat yaşamak için, ya imkanları arttıracak, ya da istekleri azaltacaksın. İkinci yazı. Başlık, yetti artık. Ölüyoruz yahu. Yukarıdaki sözler, okurlarımdan gelen mesajların özeti. Yüreklerde kabaran öfkenin, derin bir kızgınlığın ifadesi. Acımasızca gelen ağır zamlara kızıyorlar. Özellikle elektriğe gelen %25'lik son zam, bardağı taşıran damla olmuş. Elektrik faturaları zaten acayip bir uygulamayla ikiye katlanmıştı. Bunun üzerine bir de %25'lik zam bindi. Ampulü söndürüp mum mu, lamba mı yakalım diye tepki gösteriyorlar. Tüm ürünlerde fiyat artışlarına yol açacak elektrik ve doğalgaz zamları, hayatı daha da zorlaştıracak. İki ayrı Türkiye var. Biri, lüks lokantaları, uçakları, tatil yerlerini, 5 yıldızlı otelleri dolduran, pembe bulutlar üzerinde uçan bir Türkiye. Diğeri ise, enflasyonla, hayat pahalılığıyla boğuşan, zar zor yaşamaya çalışan Türkiye. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'i dinlerken zor günlerin geride kaldığı, enflasyonun 2026'da tek haneli rakama düşeceği haberlerini alıyoruz. Sorunlarımız çözülüyor, dertlerimiz azalıyormuş. Acaba öyle mi? Maliye Bakanı herhalde haklıdır. Ondan iyi bilecek değiliz ya. O madem ki, işlerin düzelmekte olduğunu söylüyor, demek ki, bilmeden, farkına varmadan ulus olarak zenginleşiyormuşuz. Dedik ya, Bakan Bey'den daha iyi bilecek değiliz ya. Devamlı umut vaat ediyor, sabır istiyorlar. Vatandaş da ya sabır çekiyor.
Elektriğe, doğalgaza gülle gibi gelen son zamlardan sonra yetti artık, ölüyoruz diye bağıran insanlarımıza Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek'in sözlerini hatırlatalım. Bakan Bey'e göre her şey iyi gidiyor, enflasyon düşüyormuş. Zor günler geride kalmış. Ekonomi büyüyor, milli gelir artıyormuş. Ne diyelim, Allah razı olsun. Vatandaş çektiği sıkıntıları, ceplerinin boş olup olmadığını Bakan Bey'den iyi bilecek değil ya. Bahar gelecek, yoncalar bitecek, kuzucuklar onu yiyecek ve bütün yüzler gülecekmiş. İster inan, ister inanma. 3 Cumhurbaşkanı adayı da cezaevinde. Dünyanın en ilginç ülkesi olduk. Neden en ilginç diyorum? Dünyada 3 Cumhurbaşkanı adayının da hapse atıldığı başka bir ülke yok da ondan. CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu hapiste. Zafer Partisi'nin Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Ümit Özdağ hapiste. Geçmiş dönemde Cumhurbaşkanı adayı olan Selahattin Demirtaş hapiste. Bunlar tesadüf müdür? Cumhurbaşkanı adaylarının hapse atıldığı bir ülkede demokrasi var, yargı bağımsızdır denilebilir mi? Ümit Özdağ, 78 gündür cezaevindeki hücresinde hapis tutuluyor. Özdağ yargılanmak istiyorum diye bağırıyor ama henüz hakkında iddianame bile yok. Zafer Partisi yetkilileri genel başkanımıza peşin ceza veriliyor, yargısız infaz yapılıyor diyorlar. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ise Türkiye bir hukuk devletidir diyor. Nasıl bir hukuksa? Tebessüm. Tarihten bir yaprak. Rahmetli Demirel 1987'de muhalefet lideri iken şu fıkrayı anlatarak ANAP iktidarını eleştiriyordu. Adamın biri, kızına kısmet arıyormuş. Nihayet bir talip çıkmış, adam anlatmaya başlamış. Benim kızım çok güzeldir. Elinden her iş gelir. Hamarattır, titizdir, beceriklidir ama küçücük bir kusuru vardır. Nedir o? Birazcık hamiledir. Demirel bu fıkrayı anlattıktan sonra hafif bir kahkaha atıyor ve sözünü noktalıyordu. İşte, bizim siyasal rakibimizin de küçük bir kusuru var, birazcık hamile. Günün sözü. Yoksul insanlar acıkınca kurt masalı dinlemeyi severler. Üçüncü yazı. Başlık, İnsan hakları ayaklar altında. İstiklal Marşımız korkma sözcüğüyle başlar. Evet, ulus olarak korkmuyoruz ama ne yazık ki, ülkede bir korku iklimi yaratma çabası içindeler. Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nu, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ı hapse atanlar, bize ne yapmaz diye insanların korkmasını istiyorlar. Soruşturmalar, tutuklamalar, davalar birbirini izliyor. Demokrasi ve özgürlükle silkeleniyor. İşte, iktidarın Türkiye yüzyılı dediği bu.
Görünen tablo şu. Bir yanda sefalet içinde yaşayan asgari ücretliler, emekliler, dar gelirliler. Diğer yanda hapisteki insanlar, tıka basa dolu cezaevleri. İçinde adalet aranan büyük adalet sarayları. Koskoca Türkiye'nin sadece %15, %20'lik bir kesimi varlıklı ve mutlu, %80'i yoksul ve mutsuz. 23 yılda geldiğimiz nokta bu ne yazık ki. Türkiye'nin en büyük iş insanlarının bir araya geldiği Patronlar Kulübü TÜSİAD'ın iki başkanı Orhan Turan ve Ömer Aras için bile yurt dışına çıkma yasağı var, suçları iktidarı eleştirmek. Bu yüzden, Avrupa Birliği'nin Brüksel'deki davetine bile gidemediler. Bu zihniyetin, ekonomimizi düzeltmesi mümkün mü? Değil. Böyle, evrensel hukukun uygulanmadığı, önemli iş adamlarının yurt dışına çıkışlarının yasaklandığı, siyasal kargaşa içinde çalkalanan bir ülkeye kim güvenip de yatırım yapar? Hak arayan, çoğu üniversite öğrencisi 299 genç hala cezaevlerinde tutuklu. Yargı ve devlet gücüyle daha fazla baskı yapılıp, daha fazla gözdağı verilmek isteniyor. Oysa anayasamıza göre, Türkiye Cumhuriyeti, toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde, insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan, demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. İktidarın, anayasayı ve insan haklarını ayaklar altına almamasını, korku iklimi yaratmaktan vazgeçip tüm vatandaşlara eşit davranmasını istiyoruz. Ahbap çavuş demokrasisi. Ülkemizde siyaset karışık, ekonomi karışık, sosyal hayat, eğitim, bilim, sağlık, spor, her şey karışık. Sonumuz nereye varacak Allah bilir. Eski Hazine Müsteşarı Mahfi Eğilmez, Türkiye'nin yaşadığı güçlükleri yenip, nasıl düzlüğe ulaşabileceğini şöyle özetliyor. Sorunlardan çıkış yolu, yargının bağımsızlığının sağlanması, ahbap çavuş demokrasisinden gerçek demokrasiye geçilmesi, liyakate göre atamalar yapılması gibi ekonomiyle doğrudan ilgili görünmeyen ama aslında tam olarak ilgili olan düzenlemelerin yapılmasından geçiyor. Mahfi Eğilmez haklıdır. Her şeyden önce siyasetin yargı üzerinden elini çekmesi, ülke yönetiminde ahbap çavuş ilişkilerinin bitmesi gerekiyor. Bu olur mu? Çok zor. Çünkü, iktidar hala o gerçeği kabul etmiş değil. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Türkiye bir hukuk devletidir. Yargı bağımsızdır. Siyasetin yargı üzerinde baskısı yoktur. Soruşturmalar siyasi değil, adlidir deyip duruyor. Teşhis yanlış olunca, hastalığın tedavisi de mümkün olmuyor.
Tebessüm. Balıklar taze mi? Yaşlı bir kadın, balıkçı tezgahının önüne durur, su dolu kovanın içinde yüzen balıklara bakıp, parasını sayarken, bir yandan da sorar. Balıkçı bey evladım, söyle bana, bu balıklar taze midir? Genç balıkçı biraz bozularak cevap verir. Görmüyor musun be hanım teyze? Balıklar kovanın içinde canlı canlı dolaşıp duruyorlar. Yaşlı kadın, "Aa evladım" der, ben sana canlı mı diye sormadım ki. Taze mi diye sordum. Bak, ben de canlıyım ama taze miyim? Günün sözü. Bir ülkede suç, rüşvet ve yolsuzluk çığırından çıkmışsa, vah o ülkeye. Dördüncü yazı. Başlık, bu kafalarla ekonomi düzelmez. Rahmi Turan. En sonda söyleyeceğim sözü en başta söyleyeyim. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in istifa etmesi gerekir. Mehmet Şimşek, önceki gün Brüksel'de düzenlenen Türkiye-Avrupa Birliği Yüksek Düzeyli Ekonomik Diyaloğu toplantısının ardından 6 yıl sonra yeniden başlayan bu diyalog, Türkiye-AB ilişkilerinin genişletilmesi anlamında çok önemli ve olumlu bir adımdır, dedi. Bu iyi bir haber. Gerçekten olumlu bir adım ama Batı ülkelerinin topal ördek dedikleri cinsten bir adım. Avrupa Birliği yetkilileri, Valdis Dombrovskis ve Marta Kos, Brüksel'de, Bakan Mehmet Şimşek'in katıldığı önemli toplantıya Türkiye Patronlar Kulübü TÜSİAD'ın Başkanı Orhan Turan ile Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Ömer Aras'ı da davet etmişlerdi. Avrupa Birliği onlarla diyalog kurmak istiyordu. Ne oldu? Bu iki iş adamı toplantıya gidemedi. Çünkü, iktidarı eleştirdikleri için haklarında yurt dışına çıkma yasağı vardı. Maliye Bakanı Şimşek'in, Türkiye ekonomisinin menfaati için onların bu toplantıya katılmasını sağlaması gerekiyordu. Bunu yapmadı ya da yapamadı. Orhan Turan ve Ömer Aras, Brüksel'deki toplantıya gitmek için savcılığa başvurup yurt dışına çıkış izni istediler ama, bu talep reddedildi. Sonuçta Türkiye kaybetti. Gerçekten tuhaf bir durumdayız. Hem, ekonomimizi düzeltmek için yurt dışından yatırımcı arıyoruz, hem de bunu sağlayacak nitelikteki iş adamlarımıza yurt dışına çıkış izni vermiyoruz. Yazımın başında söylediğim gibi, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Türkiye'nin menfaatini koruyamadığı için istifa etmelidir. Avrupa Birliği yetkililerinin ülkemizin iki önemli iş adamını karşılarında görmek istediklerini en iyi bilenin Maliye Bakanı Mehmet Şimşek olması gerekir. Şimşek, ülke ekonomisinden sorumlu bir bakan olarak, Orhan Turan ve Ömer Aras'ın durumunu hükümette dile getirmeli ve onlara yurt dışına çıkış izni sağlamalıydı. Koskoca Hazine ve Maliye Bakanı'nın ülke yönetimindeki gücü ve itibarı bu kadar mı zayıf?
Bir kurtarıcı gibi İngiltere'den getirilip ekonominin patronu yapılan Mehmet Şimşek göreve başladığında enflasyon TÜİK'e göre %38 idi. Aradan 22 ay geçti. TÜİK'e göre enflasyon yine %38. Değişen hiçbir şey yok. Olduğumuz yerde sayıp durmuşuz. Çektiğimiz eziyetler boşa gitti. Mehmet Şimşek, Avrupa Birliği'nin önem verdiği Orhan Turan ve Ömer Aras gibi iş adamlarımızdan faydalanmayarak ülkeye yazık ediyor. Peki, o koltukta neden oturuyor? Ekonomide kara kıştan bir türlü kurtulamıyoruz. Vatandaşı enflasyona ezdirmeyeceğiz, enflasyonu tek haneye düşüreceğiz gibi laflar hep havada kalıyor. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek 2 yıl önce göreve başlarken Türkiye'nin rasyonel, yani akılcı, ekonomiye dönmekten başka çaresi olmadığını söylemişti. Peki, onun anladığı rasyonel ekonomi bu mu? Rasyonel ekonomi, zamlarla, vergilerle halkı limon gibi sıkıp suyunu çıkartmak mı? Elektriğe, akaryakıta, ona buna, zırt pırt ağır zamlar yapılırken enflasyonun düşmesini beklemek rasyonel bir davranış mı? Elektrik faturaları ikiye katlandı. Fiyatlar azgın bir iştahla halkın paralarını yutup duruyor. Asgari ücretlere ve emeklilere yapılan zamları enflasyon aldı götürdü. Ekonomi bilgisine güvendiğim İlhan Kesici eski bir tarihte kıştan sonra bahar gelir değil mi? Hayır, ülkemizin ekonomisinde bahar değil, hep kara kış geliyor. Artık aklımızı kullanmamız lazım demişti. Ekonomideki kara kıştan bir türlü kurtulamıyoruz. Günün sözü. Kurtarıcıya ihtiyaç duyan milletler çok talihsizdir. 5. yazı. Başlık, bin selam olsun sözcüye. Ulus olarak adıl bir yönetim istiyor, adalet olmayan yerde insan düşer her derde. Diyoruz, adalet mutluluğun anahtarıdır. Fakat adalet nedense bizim ülkemize uğramıyor. Bu yüzden mutsuz bir toplum olarak yaşıyoruz. Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun Sözcü TV'ye verdiği 10 günlük ekran karartma cezası da, ülkemizde yaşanan çok sayıdaki adaletsizlikten biri. Bu hukuk dışı ve anayasamıza göre suç olan keyfi karar Avrupa'da da yankılandı. Batı ülkeleri bize, ne yazık ki, halkın haber alma özgürlüğüne zincir vurulan, demokrasiden uzak, gelişmemiş bir Orta Doğu ülkesi olarak bakıyor. H.H. Dursun Atılgan, Avrupa Atatürkçü Düşünce Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı'dır. Yüreği Atatürk sevgisiyle çarpan bir yurtseverdir. Ondan ilginç bir mektup aldım. Sözcü grubu halkın medyasıdır diyor ve Sözcü hakkında aynen şunları yazıyor.
Sözcü gazetesinin Atatürkçü, genç ve direngen sahibi Burak Akbay ile, bağımsız düşünmeyi ve doğruları yazmayı ilke edinen, yetkin ve saygın yazarlarına, bir zamanlar FETÖ çamuru atmak isteyen kimi iktidar sahipleriyle, onların kayıtsız koşulsuz yandaşlığını yapmayı, kişilikli olmaya tercih eden dolma kalemliler iyi bilsinler ki, iftira atmak ve kara çalmakla amaçlarına ulaşamayacaklardır. Çünkü Sözcü gazetesi, Türk basınının yüz akı olan, bir elin beş parmağı kadar sayıdaki gazetelerin en önde gelenidir. Çünkü Sözcü gazetesi, Atatürk'ün tasarımı ve öncülüğünde gerçekleştirilmiş olan Türk devrimi ile Atatürk ilkelerine, eserlerine, laik, demokratik, üniter, sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkan ve savunan, karakteri sağlam, kalemi tükenmez, bileği bükülmez, kişilikli, güvenilir ve saygın yazarların doğruları yazdıkları bir gazetedir. Bu seçkin gazetemiz, basın ahlak yasasına uymakta da örnek bir gazetedir. Aydınlanmış Türk halkı, gazetesi Sözcü'ye sahip çıkacak, siyasal yaşamı kumpas ve karalama olan hiçbir kimseye onu susturma fırsatı vermeyecektir. Sözcü gazetesi sahibine, tüm yazarlarına ve çalışanlarına bin selam olsun. Dursun Atılgan, Avrupa Atatürkçü Düşünce Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı. İktidara hay hay muhalefete vay vay. Gençlerin boykot çağrılarına büyük bir katılım olması, iktidarı fena halde rahatsız etti. Türkiye Cumhuriyeti İletişim Başkanlığı 3 ay önce, 6 Ocak 2025 günü, aynen şu açıklamayı yapmıştı. Cumhurbaşkanımız Erdoğan, pahalı ürün satanları dize getirecek etkili yöntemlerden biri boykottur. Fırsatçılık yapanlara karşı en büyük kozumuz, satın almama özgürlüğünü kullanmaktır. Açıklama aynen böyleydi, demek ki, neymiş? Satın almama özgürlüğü varmış. Bunu bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan söylüyor. Şimdi boykot çağrısında bulunanlar nasıl hainlikle, Türk ekonomisine sabotaj yapmakla suçlanabiliyor, anlamak mümkün değil. Tebessüm. Rusya'dan selamlar. Rusya'da muhalefete mensup bir siyasetçi televizyonu açar. Devlet Başkanı Putin konuşmaktadır. Başka bir kanala geçer. Orada da Putin konuşuyor. Başka bir kanala geçer ama yine Putin. Bir kanal daha değiştirir. O zaman bir gizli servis görevlisi, TV ekranından ona seslenir. Yeter be adam, kanal değiştirip durma artık. Günün sözü. Cesur olmayan bir toplumun geleceği parlak olmaz. 6. yazı. Başlık, Ümit Özdağ'ın dramı. Ümit Özdağ, Profesör Doktor, Zafer Partisi Genel Başkanı, yurtsever bir siyaset adamı.
70 gündür Silivri cezaevindeki beton hücresinde tutuklu. Suçu nedir? Neden tutuklandı? Niçin bu zindana kapatıldı? Bilinmiyor. Çünkü, aradan geçen 70 güne rağmen henüz hakkında bir iddianame hazırlanmadı. Gerektiğinde 2 günde yıldırım iddianameler hazırlayan makamlar, bu defa neden böyle ağır, belli değil. Görünen o ki, Ümit Özdağ'a, yargılanmadan peşin ceza verilmiş oluyor. Hukukta peşin ceza diye bir yöntem var mıdır? Tabii ki, yoktur ama burası Türkiye, yok yoktur, olmaz olmaz. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, her fırsatta Türkiye Cumhuriyeti demokratik bir hukuk devletidir deyip duruyor. Hukuk, insanları cezaevine atıp, unutmak mıdır? Nasıl bir hukuk devletiyiz böyle? Hukuk, eğilip bükülerek kişiye göre değiştirilir mi? Sayın Bakan, söylediklerine kendisi de inanıyorsa ve Türkiye'nin bir hukuk ülkesi olduğunu iddia ediyorsa, Ümit Özdağ'ın dramını incelemelidir. İddianame neden 70 gündür hazırlanmıyor? Zafer Partisi yöneticileri genel başkanımıza yargısız infaz yapılıyor diyor. Bakan Bey buna ne buyuruyor? CHP Erzincan Milletvekili Mustafa Sarıgül bir gönül adamıdır. Dostlarını unutmaz, yalnız bırakmaz. Bayram öncesi Silivri cezaevine gidip Ümit Özdağ'ı ziyaret eden Mustafa Sarıgül, Özdağ'ın sıkıntıları öğrendi ve onun kamuoyuna mesajını şöyle aktardı. 2 ayı geçti, benim iddianame niye hazır değil? Ben niye buradayım? Ben niye burada olduğumu keşke bilsem. Artık tahammül edemiyorum. Bugünden itibaren bakanlığın verdiği yemekleri yemeyeceğim ve bayramdan sonra, açlık grevine başlayacağım. Yasaları beynimle çözemiyorum. Yasaları vücudumla protesto edeceğim. Benim burada bulunmamam lazım. Sizin beni bu cezaevinde ziyarete gelmemeniz lazım. Benim özgür olmam lazım. Ben hangi suçu işledim ki, buradayım ve siz beni ziyaret ediyorsunuz? Ben, siyasi bir partinin genel başkanıyım. Görüş ve düşüncelerimi ben söyleyemeyeceksem, kim söyleyecek? Bayram sonrası açlık grevine başlıyorum. Damdan düşenin halini damdan düşen bilir. Ünlü sözdür, damdan düşenin halini, damdan düşen bilir, derler. Emekli generaller Ahmet Yavuz ve Cem Gürdeniz, FETÖ kumpasının kurbanları olarak tutuklanıp hapse atılmışlardı. Hiçbir suçları olmadığı halde Ahmet Yavuz 3,5 yıl, Cem Gürdeniz 4 yıl cezaevinde tutsak edilmişti. Silivri zindanında yatanların halinden en iyi anlayanlar arasında olan iki emekli general Yavuz ve Gürdeniz, Ekrem İmamoğlu, Ümit Özdağ ve hapse atılan eylemci gençlere bu da geçer diyerek şöyle seslendiler. Yüksek idealler uğruna anayasal haklarını kullanmak her Türk'ün doğuştan en temel hakkıdır.
Kendi vatanında tutsak edilmenin ne olduğunu biz biliriz. Orada insanları dik tutacak olan şey, kendilerini Türkiye'nin ayağa kalkması davasına adamalarıdır. Köprülerin altından daha çok sular akar. Hiçbir zaman karamsarlığa düşmeyin, bu da geçer. Tebessüm. Hakimi çok güldüren fıkra. Olay Rusya'da geçer. Mahkemenin hakimi, kahkahalar atarak salondan çıkınca, merak eden arkadaşları. Ne oldu ya, niye böyle gıdıklanmış gibi gülüyorsun, diye sorarlar. Gülmekten gözleri yaşaran hakim. Yahu, ne zeki insanlar var memleketimizde, der. Anlatsana, ne oldu? Az önce mahkeme salonunda harika bir fıkra duydum. Fıkra mı? Anlatsana. Deli misiniz siz? Az önce o fıkrayı anlatan adama 5 yıl hapis verdim. Günün sözü. Uyanan düşünceyi durdurmaya çalışmak boşa kürek çekmektir. Bu yazı Rahmi Turan'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?